Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz. YKS 2025 nihayet sona erdi. Onu şöyle bir uyurlayalım. İnşallah istediğiniz şekilde sonuçlanmıştır. İnşallah istediğiniz hedeflere, bölümlere, üniversitelere bir adım daha yaklaşmışsınızdır. İnşallah hep çalıştığınız yerlerden gelmiştir sevgili arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Sosyal Bilimler 1 bölümünü çözmüştük. 10 tarih sorusu. Şimdi Sosyal Bilimler 2 kısmındaki 11 tarih sorusunu çözeceğiz. Bir sonraki videolarımızda da coğrafya videoları gelecektir sevgili arkadaşlar. Umarım sizler de birazdan yapacağımız gibi 11'de 11 yapmışsınızdır tarih kısmını. Sorulara geçmeden önce arkadaşlar, Kantin Akademi'nin dışında yeni bir kanal açtık. Burada tamamen tarih, edebiyat, coğrafya, genel kültür, sanat, bilimle ilgili çok ilginç videolarını paylaştığımız bir kanalımız var. Bunu hemen yukarıdaki linke bırakıyoruz. Onu takip ederseniz, seviyorsanız, sevmiyorsa hocam benim ne işim var genel kültürde, o zaman diyecek bir şeyimiz yok. Seven arkadaşlarınıza önerebilirsiniz diyoruz. Hadi gelin zaman kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Şimdi birinci soru aslında bizim her sene yaşadığımız ve küçükken hep sorguladığımız bir soruydu. Bize bunu soru olarak gelmiş. Kadir diye bir arkadaşımız var. Başka işi gücü yok. Bunu merak etmiş. Demiş ki Kadir, takvim yapraklarını incelerken 2025 yılında Ramazan ayının 1 Mart'ta başladığını görmüş. Ancak bir önceki yılda Ramazan başlangıcının 11 Mart'a denk geldiğini hatırlamış. Bu farkın nedenini sormuş öğretmenine. Aferin Kadir. Kadir'in öğretmeni de hangisini söylerse doğru cevap vermiş olur. Birincisi, bir yılın 354 gün 8 saat olması ama hicri takvime göre. Bunu söylerse doğru bir cevap vermiş olur. Çünkü her sene 10 gün 10 gün zaman farkı bundan kaynaklanak. Çünkü biz orucumuzu bizim gündelik hayatta kullandığımız miladi takvime göre tutmuyoruz. Hicri takvime göre tutuyoruz. O yüzden aradaki bu zaman farkından dolayı sürekli her sene değişiyor. Bir var. O yüzden bir olmayanları eledik. Bir yılda 12 ay bulunması hayır. Miladi takvimde de var, hicri takvimde de var. Bununla çok doğru bir bağlantı olmaz. Direkt cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Başlangıcının hangi tarih olduğu çok önemli değil. Yani sonuçta 12 ay bulunması de aynı şeye denk geliyor. Buradaki 11 günlük zaman farkı buradaki bize göre farklılığın temel sebebidir. İkinci sorumuza geldik arkadaşlar. Basit bir soru diyeceğim. Şundan kaynaklı: Karlukların devreye girmesi. Soruyu çok basitleştirmiş diyebiliriz. Çünkü artık hepimiz artık ilkokul, ortaokuldan beridir. İlkokulda da abartmayayım da yok anaokulundan. Ortaokuldan beri bildiğimiz bir şey var.
Çinlerle Araplar savaşacak. Bizim oradaki bazı cengaver Karluklu arkadaşlarımız demiş ki biz Müslüman olmak istiyoruz. Demiyorlar tabii ki. Müslümanlar bize daha yakın, onlara yardım edelim. Tabii ki rakibimiz de Çinler savaştı. Yıllardır hep savaşıyoruz. O yüzden buradaki ikinci ölçü Karluklulardan soruyu eleyebilirdiniz zaten arkadaşlar. Ama Türgişler de evet Emevilerle mücadele ederek Orta Asya'daki hakimiyet kurmasını engelliyor Emevilerin. Yani aslında Türgişler Orta Asya'nın Araplaşmasını engelliyor. Karluklarla Araplarla destek vererek oranın bir şekilde Müslümanlaşmasını, Araplaşmasını sağlıyor. İki zıt topluluk. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Mavera Ünnehir yani şimdiki Orta Asya Türk Devletleri, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Horasan, şimdiki İran bölgesinde kurulan Türk İslam Devleti ile ilgili hangisi doğrudur? İpek yolu güzergahından geçiyor mu? Evet, yani bir var. Bir olmayanlar eledik, güle güle gitti. Kurtuba ve Gırnata. Arkadaşlar Kurtuba ve Gırnata İspanya'da yer alıyor. Yani İran nerede, Özbekistan nerede, İspanya nerede? O yüzden bu olmayacak. 2 olan şıkları da eledik. 3'e bakacağız. Evet Farabi, evet Yusuf Has Hacip ve İbn Sina. Bunlar dediğimiz gibi hem Orta Asya hem de yaşadığımız bu İran bölgelerindeki Türk devletlerinde ortaya çıkan bilim insanlardır. O yüzden bu sorumuz cevabı C şıkkı olacaktır. Burada detay şu: bunların İspanya'da olduğunu bilmemiz. Daha sonra tabii Granada olarak değişiyor. İşte Cordoba olarak değişiyor. Bunlar o bölgelerdeki isimler de karşımıza geliyor. Geldik dördüncü soruya. Güzel bir soru arkadaşlar. Buradaki soru. Diyor ki bize Osmanlı Devleti'nde bazı yönetim birimleri var. İşte eyalet, sancak, kaza. Bunlardan bazılarını ilmiye sınıfından bazıları yönetiyor. Hocam ilmiye neydi? Eğitim, işte adalet işlerine bakan kişiler, kazaskerler, işte ne bileyim kadılar. Burada da kazaların, kadıların yönettiğini biliyoruz. O yüzden buradaki ilmiye sınıfını yönettiği yer kaza olacaktır. Buradaki genelde işte vezirler, işte beylerbeyliği, daha çok böyle askeri ve siyasi güçler var. Ama kazayı kadılar yönettiği için, kadı da ilmiye sınıfına girdiği için buranın cevabı B şıkkı olacaktır. Geldik 5. sorumuza. Direkt net bir ezber soru. Diyor ki Osmanlı Devleti hangi ülkeyle Afrika kıtasında savaşmamıştır? Zaten İngiltere, Fransa artık banko. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndan dolayı. İtalya, Trablusgarp'la savaştık. Bu da var. İspanya'da yıllarca o bölgede savaşıldı. Hani İspanya'nın ne işi var? Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de uzun yıllar İspanya'nın da mücadelesi vardı. Ama biz Afrika kıtasında Ruslarla asla savaşmadık. Genelde yukarı bölgelerde Ruslarla savaştık sevgili arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza.
Osmanlı Devleti'nin zamanında Mora isyanı çıktı ve bağımsız Yunan devleti Mora o bölgenin ismi. Yunanistan olduğu bölgedeki bir bölgeye verilen isim Mora. Hangisi bu isyanda etkili olmamıştır diyor arkadaşlar. Tabii ki de Rusların Balkan'daki politikaları etkili olmuştur. Sürekli onları kışkırtıyor. Fransız ihtilali sonucunda Yunanların isyan bayraklarını çekmesinin etkisi vardır. Eterya Cemiyeti'nin kurulması ve onları bir cemiyet tarafında toplaması ve ayaklandırması sebebi vardır. Ortodoks Kilisesi'nin faaliyetleri tabii ki de amma ve lakin Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı bununla bir alakası yoktur. Ki çünkü Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı Mısır bölgesinde ortaya çıkıyor. Hatta ve hatta Osmanlı Devleti Mora isyanı çıkınca Mehmet Ali Paşa'dan yardım istiyor. İsyandan sonra olan oluyor ve Osmanlı Devleti ile Kavalalı Mehmet Ali Paşa arasında isyan çıkıyor. Yani bu isyan Mora isyanından çok sonra oluyor. Cevabımız burada D şıkkı olacaktır. Geldik 7. soru. Bir harita vermiş. Bu haritanın hangi olaydan sonra ortaya çıktığını bize anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Bak sınırı Edirne'den çizmiş. Yani Edirne bu haritaya göre bizim değil. Biz bunu ne zaman kaybettik o dönem için? Tabii ki de Balkan Savaşları'nın kaybedilmesiyle birincisinde, ikincisinde burayı geri alıyoruz. O yüzden burası Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra oluşan Osmanlı haritası. Geldik 8. soruya. Şöyle biraz büyütelim. 8. soruda arkadaşlar Osmanlı hükümeti, biliyorsunuz Milli Mücadele döneminde önce Osmanlı hükümeti Mustafa Kemal ve arkadaşlarına çok da fazla destek vermiyor. Niye? Çünkü Damat Ferit Paşa hükümeti var. Diyor ki Osmanlı hükümetinin heyeti temsiliyesine karşı politikanın değişmesi ve Amasya görüşmesine temsilci göndermesi hangi olayın bir sonucudur? Çünkü Damat Ferit Paşa gitti. Ali Rıza Paşa hükümeti geldi. Ali Rıza Paşa hükümeti biraz daha milli mücadele destek veren bir hükümetti. O yüzden Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla Amasya'da görüşme teklif etti. Bunun sebebi Ali Rıza Paşa hükümetinin gelmesi sevgili arkadaşlar. Geldik 9. soruya. Mustafa Kemal'in meşhur sözü hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır diyor. Mustafa Kemal Paşa'nın bu sözleriyle beraber aşağıdaki stratejilerden hangileri amaçlandığı söylenebilir? Savunma savaşı yapılmaz. Zaten müdafaa diyor. Müdafaa ne demek? Savunma demek. Yani şıklarda 1 olacak arkadaşlar. Buna bakıyoruz. Şöyle eliyoruz. Bir olmayanları eliyoruz. Gitti ve gitti. Devam ediyoruz. Geri çekilme ihtimaline karşı hazırlıklı olun. Bak nerede yazıyor? Diyor ki eğer yanındaki birliğin çekilmeye mecbur olduğunu gören birlikler ona tabi olmaz, ona bağlı kalmaz. Bulunduğu yerde sonuna kadar mücadele edecektir. Bunun da önlemini almış arkadaşlar. 2 de söz konusu. Devam ediyoruz. 3'e mecbur bakacağız. Çatışmaların dar bir alanda gerçekleşme. Hayır bak. Hattı müdafaa yani bir bölge değil. Bütün ülkeden bahsediyor. O yüzden 3 yok. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Son iki sorumuza geldik.
Mustafa Kemal 10. yıl nutku. Güzel bir soru, zor denilecek bir soru aslında. Arkadaşlar 10. yıl nutku ne zaman yayınlandı? Şimdi Cumhuriyet ne zaman kuruldu? 1923. 10. yıl olduğuna göre ne olacak? 10 ekle üstüne 1933. Tamam mı? Hangisi 10. nutkunda az zamanda çok iş yaptık ifadesini kullandığı dönemde henüz olmamıştır diyor. Hatırlayın 034 plakalı BMW marka arabanız kadınlara milletvekili seçimi ne zaman verilmiştir? 1934 arkadaşlar. Bu ne zaman gerçekleşmiş? 1933 çivi yazımızdan anlayabildiğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Buradaki doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğerleri çünkü 1933'ten önce gerçekleşen olaylar. Geldik son soru. Sayın Başbakan Kıbrıs'a bunu kim söylüyor? Amerikan Başkanı Johnson söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti İsmet İnönü yazdığı bir mektupta bundan bahsediyor. Diyor ki bu mektuba göre Amerikan Başkanı Johnson hangi durumu dikkate almıştır ve hangisine ulaşmak istemiştir diyor. İstemiştir diyor. Şimdi burada Türkiye'nin Kuzey, yani NATO'ya üyesi olduğunu evet ortaya çıkarıyor. Bunu da söylüyor zaten. Sovyetler Birliği'nin Kıbrıs sorunu takip ettiğini buradan bahsediyor. Kıbrıs'ta yaşayan Türklerin güvenlik sorunu yaşadığını evet bunu zaten bahsediyor. İki kutuplu dünya düzeninin bulunduğunu, yani kim o? Rusya, Sovyet Rusya ve Amerika. Ama şunu ulaşamıyor, şunu hedeflemiyor arkadaşlar. Amerika, ABD'nin Kıbrıs'ta iki devletli yönetim istediğini, hayır bunu asla istemediler. Tek bir devlet istediler. Orada Rumların desteğinde, Rumların özelinde bir ülke kurulmasını istiyor. O yüzden A, B, C, D'ye ulaşılır ama E'ye ulaşılamaz. Zaten böyle bir niyetleri asla olmamıştır sevgili arkadaşlar diyoruz ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.